Selamun Aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler, hayırlı işler. Rabbim işlerinizde kolaylık, bolluk, bereket versin. Yine güzel bir gün arkadaşlar. Hafif rüzgar var ama çok güzel bir gün. Bugün trit var değil mi?
Evet. Çekme.
Seni çekmeyeyim mi?
Çekme, çekme.
Niye?
Çekme. Ben internetlere girmek istemiyorum.
Meşhur olursun belki.
Oh, bu yaştan sonra meşhur oldum sabah oldu.
Ha?
Niye dışarıda mısın şimdi?
Değil ha.
Niye almasınlar?
Ya siz için demiyorum. Meşhur oldum, yabancıların elinde oldum.
Yakınlaşayız ha.
Sonbaharın güzelliği arkadaşlar. En güzel zamanı sonbaharın. Yapraklar sararmış. Triti köyde mi yapacaksın? Aşağıda mı?
Malzemesini bir hazırlayalım. Duruma göre geç olmaysa köyde yapacağız. Geç olursa aşağıda yapacağız.
Dün de hava güzel, sıcak ha, soğuk değil.
Evet. Dün bayağı soğuk vardı ama bugün iyi.
Dün çok soğuk vardı hem de. Dün sanki kar yağmıştı. Bugün yaz gelmişti, kar yağmıştı. Bugün yaz gelmiş.
Soba rahat yanıyor herhalde değil mi?
Soba şu an odun yeni koydum ya. Daha ilk başladık mı ilk yufka güzel olmuyor. Güzel aslında güzel de biraz rahat olayım. Daha sonra güzel olmaya başlıyor. Bu ilk yufkamız olduğu için biraz ağır bir şey. Bakalım güzel kabarıyor. Bak ne güzel kabarıyor. Önce bunu keseceğiz şimdi.
Nerede, orada mı çiz?
Bunu da keseceğim. Böyle sıcak sıcak kurumadan kesiyoruz. Daha sonra kuruyacak yufkalarımız.
Üstü üstü olsa kurumuyor.
Üst üste kurumaz, üst üste yumuşak kalır. Bunları ben sereceğim içeride. Bunları haşladıktan sonra Büyük sofrayı unuttuk çıkarma. Yasemin'in sofrasını karşıda çıkarmadık. Onun için yerimiz biraz dar şimdi ama idare edeceğiz artık. Sofrada olsa daha çabuk keseriz bunu.
Daha bitmedi mi tritlik?
Daha bitmedi. Az kaldı.
Çok daha var mı? Oo, ama ha, bu abinin ha.
Birkaç tane daha var.
Ah.
E biraz şey koysaydım buna, tereyağı.
Yok bu böyle da.
Yani yağ da koyulurdu da şimdi. Acele almadık yanımıza. Yani içeride var da buraya getirmedim. Sıcak sıcak güzel olur.
Ha.
Ona verdim yemedi.
Onu kopardı.
Ha bunu da şey yapayım abi, sarayım.
Tamam ben daha yemem. Onu da Yılmaz'a ver. Bir de kendi ye.
Yok be.
Çek çek. Kendini çek.
Vereyim mi?
Yok.
Veysel sen biraz şey yaptım. Kuruyarak kızarttım. Sana tam yumuşak yersin sonra bir tane açlarım. Al çabuk. Fazla kurutmamak lazım yiyecek olduklarını, daha yumuşak olsun.
Son yufka herhalde değil mi?
Son yufka.
Üşümüyor musun öyle soğuk?
Soğuk yok ki.
Esiyor baya. Aha yufkalar gitti.
Ana gittiler mi?
Ya ama niye öyle ettin?
İki, dört, bir yufka gitti. Ben onları kurusun diye bıraktım ama rüzgar çıkıp alacağım.
Tam rüzgar dedim ya.
Ha, bunu da yaktık neredeyse. Rüzgar hiç almayı diye biberi yaptım hiç gelmedi.
Ya.
Daha önceden
Şimdi rüzgar vurdu, soğuk rüzgar dedim ya üşümüyorsa.
evet ben
İlk kez vurdu o zaman demek.
oraya hiç yok bana almayı ya orada ama buraya da ilk kez aldı demek ki.
Burası Çimenli Köyü arkadaşlar. Arka tarafındaki dağ Ayı Dağı. Burası sürekli bu zamandan sonra kar olur ama bakalım inşallah görürüz. Daha kar yağmadı. Soğuk var ama kar yağmıyor arkadaşlar. Abla, trite bir bakalım nasıl trit o şey.
Ha? Bismillahirrahmanirrahim.
Bu pişi mübarek.
Hem de hıngır hıngır.
Bu ayrı mı oluyor eskisi gibi yoksa bunu
Nasıl?
önceden yufkaların arasına koyulurdu da tavuk eti.
<coughs> Ayrı ayrı.
Ayrı şimdi değil mi? Her şeyin kolayına kaçıldığı gibi bunda da kaçıldı yani.
Ne oldu hiç var? Ayrı koymaydık ki nerede koyaydı?
Yok önceden yufkaların arasındaydı.
Yok ben hiç koymadım.
Nasıl?
Ayşe de sen yemişsindir. Ayşe koyar.
Evet arkadaşlar, tavuk etimiz de pişmek üzere. Ondan sonra inşallah triti sarmaya başlayacağız.
İnşallah.
Bunun şeyinden oluyor değil mi? Suyundan.
Evet. Suyuna bandırıp tepsiye koyup tereyağlayacağız.
Fındıkları koy. Sen koyacaksın, soğan koy.
Aa, fındıktan ya abim.
Evet arkadaşlar. Başladık artık tiritimize. Fındık. Oo, yağ da hala kaynıyor değil mi?
Ha. Ya kaynıyor maşallah. Ateşin üstüne aldığımız halde yine kaynıyor. Yasemin sen de elinde şeydi daha tatlı olurdu ha.
Yufkaları ben açtım.
Burada daha iyi olurdu. Benim yükümü hafifletirdi.
Biz daha fındıkları, fındıkları bilse işte.
Geleyim mi? Gel fınduğunu da sen at. Öyle olmayın. Funduğunu da sen at ki daha çabuk e, düzelim.
Dört kişi değil mi?
Beni, beni fazla sıkıştırmayacaksınız.
Evet.
Benim güzel yağlamam lazım.
Bir de ben beş.
Yok sen acele etme.
Tiridi.
En zorunu da ben yaparım değil mi?
Tiridi yedirecek olan tereyağıdır.
En zor, en zorunu sen yapıyorsun.
Hatalı konuşmalar, hatalı gülmeler yapmayın.
Evet. Aha, parçaları çıktı fırçanın.
Bu
Silmem sonra.
Niye oldu öyle?
boy. Bu fırça e, eskiden biz tavuk kanadıyla sürüyorduk. Böyle çok güzel olurdu. Bu, bu ne?
Bu olmazdı böyle, bu oldu öyle.
Kesildi yağ, yağ hali kaynıyor ya.
O düşürdü herhalde.
Sıcakta silikon kesildi.
Allah Allah.
O zaman zararlı mı ki? Bir şey oluyor mu?
Hep yapaydık öyle fırçayla yapaydık aşağıda. Kaç kez yaptık.
Adana fırçalandı ne olur.
Ne oldu, silikon şeye mi gitti?
Onlardan oluyor mu?
Ben onu alamadım.
Ha şey.
Yo bizim aşağıda var ya yaptık geçen sene, onlar bundan de hiçbir şey olmaydı.
Atladı.
Buna oldu ne yani.
Demek ki çok kaynadı.
Karışmasın da.
Yo ondan değildir o fırça
Yok, gördüm
O
şey.
aldım.
kullandıkça şey olur.
Yani fırça olmuştur öyle bence.
Bu, bu, bu pileri de yapmaz mı fırça?
Ne acaba altta var mı? Sanmayayım orada olduğunu. Altta olsa alırdık oradan ama.
Dökme ki hepsi.
Çok mu döktü?
Bu
Tabii çok.
Elinden dök Yasemin bence. Ben unutmuşum.
ya sen elinden dökmesen lezzeti gelmez.
Elinden.
Niye?
Öyle.
Kaşıkla olmaz güzel. Elden koyacağım ki güzel olsun. Tatlı olsun.
Bu fırça yağı sürmeyecek.
Aa, aa, olmaz anne, o zaten bir tuhaf oldu.
Başka neyle sürülür? Başka neyle sürülür?
Adana fırçası yok mu yine?
Oldu.
Yok ki.
Dur kapatmayı
Yok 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 yoktu yoktu.
Allah Allah, bu niye böyle oldu ki?
İçinde de var.
Başka neyle süre başka neyle sürebiliriz ki?
O zaman bir şey olmaz. İçi de
bezden.
tavuk kanadıyla.
Ee, Selver öyle.
Tavuk kanadını nereden bulalım şimdi? Tavuk da
Nasıl
Selver öyle diye.
yok ki.
Ha.
Bezden mi?
Ee,
Sürülüyor mu?
Bezden olur tabii.
ee, yeni ama olsun.
He, dur dayın önce yağlasın Yasemin.
Yağladı ya.
Peçete olmasın.
Yağladı mı? Ha yağla.
Dayı yağlamadın mı öbür tarafları?
Peçeteyle sürülmez mi acaba?
Yok ya peçete haşlı ona soktun mu dağılır ki.
O gitti o.
Yok yok, daha sürmeyin, durun, tamam bitti.
Hep döküldü.
Bir şey olmaz. Tamam. Dök yaptım duvar.
Ya o dökülene atacağız.
Ana bu yok mu?
Dökülene kadar şey de yapacak bir şey yok yani, idare
Tabii aynı.
Bu, bu fırçada fabrika hatası var.
edeceğiz.
Bunu iade etmek lazım.
Yeni aldığımız mı bu hava?
Yeni aldığımız aynı.
Eskisi nerede?
Ha ha.
Çarşıda var, burada yok.
Bırak bırak, içine de gitti dayı, sürmüyor.
Bir şey olmaz.
Hiç sürmüyor.
Etme ya, bu adam hasta eder.
Gitsin içine. Bir şey olmaz orada.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Al içinde bir şey olmaz. Gitsin Yasemin, ne olacak ki?
Ama baksana bitti, vay be.
Onun yapma, yapması şey, kopayı sadece şeylere.
Uuu.
Fırça, fırçamız gitti.
Bitir bitir.
Tridi, tridi bitirse önemli.
Bitirmez de sürmüyor ki.
Ama bu yufkalar hepsi olacak mı bunlar?
İşte sürmeyi de.
Evet.
O ne bir tekne daha alacağız.
Bu da ne olur ki ondan?
O sadı içinize yeter.
Onda o kadar da ne olur?
Ha bunu edelim ha böyle.
Artık onu ne yapacağız?
Ha böyle.
Kaşıkla su gelsin.
Sorsana anne var mı diye, alt katta varsa alalım. Belki vardır. Hiç sanmayayım olacağını ama.
Olabilir kız, o atmaz şeysiyle ederdir.
Demokrasi çareleri tükenmez. Kaşıkla tökeri daha yağlı olur.
Evet.
Hey yavrum be.
Bir de sürmek şey değil tabii.
Bezden de mide almaz
Haydi bakayım.
Aynı bol olsun.
ya.
Yok ya bezden olmaz.
Bez mide, ben Selver etti de orada çağırmıştı, yiyemedim bile.
Kaşıkla sürerdi.
Çok güzel. Yettiği kadar yerim bizde.
Aynen öyle.
Koy koy koy
He.
Abi dökelim.
koy.
Sen bilirsin, değiştirebilirsin. Ben anlamam. Olduysa dökelim.
Soğudu belki ama.
Kahve işte şey. Neyse bu sefer daha koyar.
Tam da tepsiye göre mi açılmış yufkalar?
Ee, tam yufkalar da dört tanesi tam geliyor. Bir tanesi zaten dörde bölmüşüm.
Aa, Fatih geldi.
Benim işim bu kadar. Ben şimdi mantar yapacağım.
Fatih'in çeptesinde <laughs> fırça yok mu?
Ee, ona deseydik bak alırdı.
Çıkmıştır ama.
O baş, ilk başta çıkmamıştı deseydik.
He, artık.
Geldi diye bilmez.
Yok şimdi geldi de ilk başta aklımıza gelmedi. Aklımıza gelsin.
Anam da vardı, gitti bak da gel.
Koy bir tane daha. Evet.
Bunu dök lavaboya.
Ey yavrum be ya sarı sarı oldu be.
Gel.
Vallahi. Bu yağ değil.
Oo.
Bu ancak yiyilecek tirit oldu ha.
Hep tereyağı zaten bu.
Vallahi çok da şey etme bak, yok mu kalmaz hepsine.
Ya ya yaparız. Ya güzel olsun. Ya var.
Gitsin bir tepsi yeter zaten.
Uşaklara yapacağımız salata koyalım.
Sararız değil mi?
Onlara o zaman giderken yaparız.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Fatih.
Mantar geldi.
Yo, yap yapılırken yapılır daha iyi.
Mantar geldi.
Mantar. Oo. Bunları nerede buldun böyle taze?
Olmaz vallahi.
Olur.
Yaparken yapılır.
Geçen ayırmıştım da.
Orada ben ısıtacağım onu.
Olur olur.
Vay be, bayağı da var ha.
Fatih artık mantarların yerini öğrendi.
Onları ne zaman bu pişirecek?
Bunların çekimini yaptın değil mi?
Onlar ne?
Yok.
Ya onları akşama mı
Niye?
Ben toplarken zor topladım dişen falan.
yapayım?
Ya onlar olmaz şimdi, boş ver.
Onları yiyemezdik şimdi iştahla.
Sonra sonra.
Belki de.
Abi kavurmam kaynasın zahmet.
Tiritin yenmez.
E, iyi tamam o zaman. Sen de belki aşağı gelirsin.
Al ya.
Ne işin var aşağıda?
Yasemin Fatih istiyorsa yap, bir şey olmaz. Hemen olur onlar
Ama
Yok canım.
üstünde.
yiyilir mi hem tirit hem
Yiyilir, o yer demek.
Bilmem belki istiyorsa yap yani.
Yiyilir, sarar yer. Yiyilir.
Tiriti şey diyorum ben, mantarı diyor.
Tamam sarar yer işte, yer.
Ya Fatih istiyorsa yap
Yok.
Güzel olur.
diyelim hani belki yer.
Yiyebilir misin?
Ya.
Burası bizim mahalle arkadaşlar. Şu ucudaki ev bizim evimiz. Karşısı Başköy Kazancılı Mahallesi Camii. Onun arkasındaki Başköy Yeni Mahalle Camii. Köyümüzün iki mahallesi buradan gözüküyor. Öbür mahallesi şu arkada kalıyor. Buradan gözükmüyor. Mantarlı mahallemiz. Şu karşısı Yeniköy, Sinekli eski adı. Karşı Gaman, Çayırkent, Gökçepınar falan oralar işte. Buranın arka taraf Samsun oluyor arkadaşlar. Samsun'a daha var oradan da tabi.
Ey yavrum be. Ne diye kadın alayım? Nerede belledin sen bu işi?
Kabını alsana kalkma.
Okulunda mı okudun sen bu işin diye.
Evet. <laughs>
Sobaya. Sobaya, sobaya.
Oğlum vardı lan yağ sürmekten.
Bir sıra daha olur herhalde değil mi?
Oh, koy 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 koy. Kim yiyecekse bu hamur işini bu kadar. Bu akşam iki kilo daha yükselir.
Evet, son sıramız bitiyor artık. Bir daha bunu koyduk mu tamamdır. Bir sıra daha olmaz kalanlar.
Bayağı oldu gerçi. Hani hepsini buna mı şeyle başka yok?
Evet. Yaptık bir ufak tepsi daha.
Evet.
Nerede onu da koy, Yasemin görsün bana.
Niye?
Daha sonra yesin ya, nerede yaptı?
Bu çocuklara gidecek.
Hı.
Küçüklere.
Evet.
Öyle attım oraya da. Bunları koysak mı bir yerine? Oldu, iki tane kaldı.
Koy, koy.
Çocukların için üstüne yapacağım.
Koy koy üzerine koy.
Bu da eti mi oluyor?
O da et.
Onlar da üstüne koy. Funduksuz olsun.
Neyse onu az atalım onu.
Bu şimdi fırına mı gidiyor?
Bu fırına giriyor.
Şimdi fırın.
At onu da.
Şimdi fırına.
Böyle olsa olmuyor yani değil mi?
Yok. Fırında güzel bir ısınacak böyle haşlanana kadar bekleyeceğiz.
Bekleyebileceğiz mi?
Evet, bunlar bayağı olmuş.
He he onlar şey değil.
Bak ben adını alayım. Okudun da mı okudum ben? Ben nerede beğendim bu işi?
Şimdi yenge sen bunu fırına koysana.
Ya sen
Koyabilir misin? Sen koy.
Buyur hanım
niye koyuyorsun?
Benim elim fındıklı.
fırına. At fırına. At fırına getir benim elime. Oh.
Ana abla koysana ablanın üstüne
Nasıl koyulacak?
Getir ver.
birkaç tane.
Açılmıyor.
Koy.
Getir ver böyle bakayım.
Oraya koy da yağ koysun da yani.
Ya zaten sever yağlı oldu.
Abla düşürdüm yere. Dur abi böyle birkaç tane koyayım üstüne.
Bu ne bu kaldı?
Bu çok pişmiş var ya, bu hiç ayrılmıyor. Ay tutulmuyor.
O, ama kaç saatte pişiyor ya orada.
Başalan'dan Şahinler Ekmek Fırını geldi. Taze sıcak ekmek geldi. Ekmekçi geldi, ekmekçi.
İnşallah.
Sertte duasını yapalım artık.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Evet. Bu arada mantarlar da var arkadaşlar. Oo.
Kızarmış mı olmuş şimdi ya.
Evet.
Oh.
Kızarmış.
Güzel.
Kalite kontrolü yapabilirim ama çok sıcak.
Evet.
Kaynak kaynak olmaz değil mi?
Oo.
Oluyor ama.
Karıştı da.
Yok yok, suyunu tutmasını bekliyorum ben onu.
Arasına şey koymadım ya.
O erken olmayacak.
Yetmiş be ya. Yok sıcak.
Aa, kızarmış bile.
Belediyelerin görevden alınmasını böyle küçümseyenlerin sekiz yıl önce yaşadığımız ve belediye etrafında şekillenen çok sıcak lan, bu yenmez.
Fatih kalk sen de geç kontrol et. Kalite kontrol.
Kalkışma hareketini sanki hiç yokmuş gibi değerlendirmeleri gerçekten çok
Biraz soğusun değil mi?
Hmm. Ucunda su var mı acaba?
enteresan. Biz de bakın biz de konuşurken unutabiliyoruz.
Bulaşıklara.
Siz de finansmanı hatırlattınız ama ben hendek olayları gelip geçtim.
Kaç kişilik kaç tane bardak getireyim?
sekiz yüze yakın şehidimiz oldu.
iki, dört, altı, yedi.
Üçü, üçü.
Yedi mi?
yedi, yedi.
Hepinize hayırlı günler arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.